Herkese merhaba, ben Deniz Korkmaz. Balıkesir'in Erdek ilçesinde yaşıyorum. Buradaki hayvanseverlerden biriyim. Burada hiçbir parti gözetmeksizin tek derdimizin hayvanlar olduğunu öncelikle belirtmek istiyorum. Erdek'te barınak yok. Çok uzun bir süre önce barınağımız yandı ve tekrar yenisi yapılmadı. Normal şartlarda 2028 yılına kadar barınak olmayan yerlerde köpek toplamanın kanunen aykırı olduğunu biliyoruz. Ancak köpeklerimiz toplanmaya başladı bölgede ve bilinmeze gidiyorlar. Dediğim gibi yine söylüyorum, burada hiçbir belediye başkanını, hiçbir partiyi kötülemek değil amacımız. Tek derdimiz sadece sokak hayvanları. Biz hayvanseverler olarak bu konunun daha insancıl bir şekilde ele alınmasını istiyoruz. Bizlerle beraber çalışılmasını istiyoruz. Popülasyonun nasıl arttırılmadan yerinde sayılabilecekse o projeler üretilmesini bekliyoruz. Lütfen bizlere destek olun. Biz gerçekten hayvanseverler olarak vicdanen çok rahatsız oluyoruz bu durumdan. Tek dileğimiz başkanlarımızdan, hayvanseverlerimizden, gönüllü arkadaşlarımızdan destek.